Bir haberimiz daha vardı. Geçen günlerde de dile getirmiştik. E, oyuncu arkadaşınız Perihan Savaş aslında sizin söylediğinize çok yakın cümleler kurarak oyuncuların estetik mevzusuna bir dokundurdu. E, ne dedi? Perihan Savaş'ın şaşkın ördek tepkisi diye yer aldı haberlerde. E, yok efendim şuram kırışık, yok efendim buram sarkık çıkmış. Hiç öyle kaprislerim olmaz. Rolüm neyi gerektiriyorsa onu yaparım. Sinirlenince kaşımızı çatamıyorsak eğer, her şeye şaşkın ördek gibi bakıyorsak oyuncu değiliz o zaman diyor Perihan Savaş.
Yani bütün bunları düşünerek yapmak lazım. Perihan e, çok haklı.
Evet.
Yani yaş aldıkça e, ne bileyim şuramızdan bir fazlalık da olabilir.
Tabii.
E, olabilir ama kendine ve e, seyirciye saygıyla bütün bunları dozunda, dozunda yapmak lazım. İşine saygıyla. Oyunculukta gerçekten Perihan'a yüzde yüz katılıyorum.
Evet. Peki e, aynı dönem mezun olduğunuz bazı arkadaşlarınız ya da sahne aldığınız e, oyuncuları izlediğinizde ki bütün yapımları kaçırmadan izliyorsunuz. Aa, ben en son nasıl bırakmıştım, ne olmuş dedikleriniz oluyor mu?
Aman diyorlardır, bana da diyorlardır. Ay ne yapmış e, yani e, ben de diyorumdur belki.
Sizde öyle bir durum yok.
E, ama böyle öyle orta yere böyle şeyler söylemem.
Evet.
Kesinlikle söylemem.
<laughs> Evet.
Hayır, katiyen söylemem. İçimden düşünürüm. Yanımdakiyle bile konuşmam böyle bir şeyi.
Harika.
Yani
Şimdi genç bir meslektaşınızla ilgili haberimiz var. Aslı Enver. Beğenir misiniz Aslı Enver'i?
çok, çok.
Aslı Enver efendim geçtiğimiz günlerde iki buçuk milyon liraya bir elektrikli otomobil satın aldı. Muhabir arkadaşlarımız Aslı'yı yakalamış ve fiyat doğru mu diye sormuş. İşte Aslı'nın yanıtı.
Selam, merhaba. Nasılsınız? Ha? Merhaba. Hayırlı olsun yeni arabanız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, ne var ne yok efendim?
İyi gidiyor, sağ olun. Sizin nasıl gidiyor?
Biz de ise uzun zamandır sizi göremiyoruz. Neler yapıyorsunuz?
İyi, ne yapayım?
Muhtemelen hayranlarınız da özlemiştir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Muhtemelen hayranlarınız da sizi özlemiştir. Ekranlarda da yoksunuz. Özel bir nedeni var mı? Sıkıldınız mı?
Yo, hayır hayır. Yani pandemi vardı. Dolayısıyla çok çalışmayı doğru bulmuyordum o zaman. Şimdi sakinledi. Yani,
Aman düşmesin. Düştü.
yani sakinlemedi de işte ne, biz adapte olmaya çalışıyoruz diyelim.
Sakin. Adapte olmaya çalışıyorsunuz.
Aynen. Ee,
Peki daha ziyade televizyon oyunculuğunu mu yoksa sinema tarafını mı? Çünkü bir sinema filmine başlayacağınızın haberini aldık.
evet evet çektik onu, bitti. İşte şimdi montajlanıyor, yayınlanacak.
Dizi sektörü zor mu artık bu saatten sonra? Hani yorucu mu sizin için?
Hayır canım, yok şöyle bir şey yok. Yani doğru projeyi bekliyorum diyelim.
Değil mi?
Peki hayırlısı olsun diyelim.
Tamam.
Onun harici başka var mı hayatınızda bir yenilik?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Me- Merve Hanım'ı soracak. Bir iş görüşmesi galiba.
Yok ya, arkadaşım vardı.
Öyle mi?
Yok yok. Ben kapı kapı.
Şey, tamam şeyi de soralım. Arabada iki buçuk milyon gibi böyle fiyatlar, rakamlar yazıldı.
Yani ne diyeyim şimdi? <laughs> Açın bakın ben ne diyeyim. Sağ olun, kolay gelsin.
Toplu taşımada kullanıyor musunuz arada?
Tabii ki kullanıyorum.
Metro, otobüsü olmasa bile metro.
Tabii ki. Kullanıyorum. Vapur daha çok. Vapur.
Peki, peki sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.
Evet, Aslı Enver röportajı Snob Magazin imzalı belirtelim. Yakın zamanda zaten herkes herhalde bir elektrikli araca geçecek. Ee, bu işin geleceği gerçekten elektrikli araç. Her yerde şarj istasyonları dolacak.
Hmm.
Artık benzin falan bulamayacağız. O da biz, bizim şöyle bir mantığımız vardır. Ev bir yatırımsa araba da bir yatırım.
Evet.
O parayı koruyacağını düşünüyor herhalde.
Güle güle kullansın e, tabii.
Size soralım, siz bir arabaya iki buçuk milyon lira verir misiniz?
Veremem ki. <laughs> Veremem ben de. Çok çocuk, çok torun. <laughs> Ee, yani ben hep böyle yatırımları e, hepinizin gözünde oluyor, önünde oluyor bazı şeyler.
Evet.
Ben hep çocuklarımın eğitimine, e, iyi okusunlar, onlara yaptım.
Evet, hepsi iyi okudular.
Bir gün kızımla böyle New York'ta yürüyoruz. Ya anne dedi, bu okul paralarıyla dedi Ferhan bana. Biz dedi, sen ne evler alırdın dedi.
Hayır canım.
Ay.
Ondan sonra yok kızım dedim, bu çok önemli bir şey yani, biz bunu yapıyoruz, onu yapmıyoruz.
Evet. Evet.
Yani her evde oturabiliriz.
Geleceğe yatırım tabii.
Ee, her yerde yaşayabiliriz.
Aslında farklı.
Evet.
Evet.
Ama e, bunu eğitime harcayarak biz bu kazandığımızı e, sizlere daha iyi bir gelecek bir şey Aynen. sağlamak, bu çok daha e, iyi bir şey. Hesap yaptık.
Ee,
Nasıl?
İşte uçak parası, ev parası, e, e, tabii orada yiyorlar, içiyorlar falan.
E?
Bir bütçeler çıkıyor.
ne bütçeler çıkıyor aşağı yukarı?
Ne bütçeler çıkıyor demiyorum yani.
Evler.
O zaman tabii e, böyle değildi.
Tabii.
Ha.
E, hani dolar falan.
Evet.
Daha uygundu, verebileceğimiz gibiydi. E, e, ama tabii yine de e, yurt dışında.
Ama yine de ne bütçe?
Bir de ben gidemiyorum. Ben çalışıyorum, çalışıyorum. Deli gibi çalışıyorum. Yazları çalışıyorum, <laughs> akşamları çalışıyorum, çalışıyorum.
Bilmez miyiz?
Hafta sonları çalışıyorum. Ee, ama e, şu anda e, pişman mısın veya arkaya dönüp iyi bir şey yaptım mı diyorsun? İyi bir şey yaptım.
Kesinlikle.
Ee, kötü arabaya binmedim. Evet, ben de iyi arabalar kullandım ama yerine göre ikinci elde kullandım. Ee, hep aynı arabayı kullanıyorum yıllardır. Yani çok gerekmedikçe bir şey e, değiştirmem.
Hı hı.
E, hakikaten bir arızası, bir şeysi, şusu busu olmadıkça öyle. E, Yani bilemiyorum ben. Ya
Mantık hep
Derya Baykal
benim
eğitime.
kazandığını kendine harcamıyor. Kazandığını sevdikleriyle paylaşmayı seviyor.
ya, tabii ki öyle o, olmalı.
Evet.
Ke- kendime de gerektiği kadar. Gerektiği kadar elbette bir iş yapıyoruz. Mesela diyelim siz de yıllardır yayın yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hani evim o kadar kalabalık ki şu anda o kadar çok giysi var ki ama mesela bir sponsorumuz oluyor.
Hmm.
Birdenbire bir sponsor olmuyor.
Evet.
Hmm.
E, bulamıyoruz veya getirdiklerini benim tarzıma uymuyor diyelim.
Evet. Hı.
Allah razı olsun hep e, veya programa ilk başladığınız günlerde sponsor bulunana kadar bir süreç oluyor. Olmuyor mu? Başınıza gelmiyor
Evet oluyor
Olmaz mı
mu?
tabii ki.
hepimizin?
Tabii ki.
E, o zaman ne yapıyorum? Hep evden getiriyorum.
Hı.
Yani benim gardırobum hep iş için. İnanın günlük hayatta giyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Vallahi.
Peki bu kadar biriken takı, aksesuar, işte ayakkabı, çanta ya da kıyafetleri dönem dönem böyle hediye ettiğiniz ya da sizin evinize gelip ay Derya'cığım gardırobundan bir şey seçeyim.
Ya ba-
Yoksa nerede saklayabilir o kadar?
Evet.
bazı şeyleri vermem.
Hı.
Ama bazı şeyleri veririm. Bazı şeyler bir koleksiyon parçası gibi.
Kızlara kalacak.
Mesela geçen gün e, bir e, dikiş makinesi firmasının bilmem kaçıncı yıl dönümü, yüz yetmiş küsürüncü yıl dönümü. Onlara bir e, şey, benden bir görüş istediler. E, şey yapar mısınız? Mesela atölyede dolapta bir ceket saklamışım.
Hı.
E, bir, bir görüş hani geldiler ne düşünüyorsunuz falan filan diye. Yıllarca da benim sponsorum olmuşlardı. E, bir tane ceketim var. Çok iyi bir markanın. İçinde dik, üstünde böyle dikiş yüksükleri, me, e, metre, mezro e, böyle dolaşıyor.
Hı. Hı.
Hemen dolaptan onu çıkarttım. O çekimi yaparken üstüme onu giydim.
Hı. Ne güzel anı.
Onu saklıyorum. Yani böyle şeyleri saklıyorum işimle ilgili gibi.
Evet.
E, çok iyi ayakkabılar almışım, saklıyorum. Ve hala da giyerim. Öyle her gün bir ayakkabı almam.
Böyle siz
İyi alırım ama e, seyircilerimiz bilir.
Evet.
yıllarca giyerim diyor.
Yıllarca giyersin.
Yıllarca giyerim. Şimdi bir programım olsa gene giyeceğim.
Evet. Klasik.
Yani araya bir şeyler girer, sponsorlar gelir girer falan ama benim eskimeyen bir sürü ayakkabım var. Niye alacağım?
Tabii ki.
Yani çok modası geçmişse evet giymiyorum. Ama onu da söylüyorum, bu çok modası <laughs> geçmiş bir şey ama giyiyorum diyorum.